Kıymetli dostlar, merhaba. Bir insan yazmak için kendisinde bir sebep olması lazım. Ben neden yazmalıyım? Ben şu sebepten yazmalıyım ya da ben şu sebepten ötürü yazmalıyım diye kendisinde bir sebep olmalı. Örneğin benim çok güzel bir hikayem var ve ben bunu yazmalıyım diye böyle bir sebep olabilir. Ben, bende bir fikir var ve bu fikri e, bütün topluma yaymalıyım diye bir sebep olabilir. Bu da bir sebeptir kıymetli dostlar. Benim bir fikrim var, benim bir hikayem var, benim e, anlatmak istediğim e, bir şeyler var diye bir sebep olabilir. Bazen <clears throat> ben kendi hayatımı yazmalıyım diye bir sebep de olabilir. Mesela bir e, insan bazı şeyleri yaşamış, e, bazı görevler almış, emekliye ayrılmış. Ben e, yaşadıklarımı, deneyimlerimi, tecrübelerimi bir kitapta toplamak istiyorum. E, ve bu kitabın da benim e, tecrübelerimi, deneyimlerimi okuyan insanların faydalanmasını istiyorum diyorsanız bu da bir sebeptir. Yazmak için bir sebeptir kıymetli dostlar. Onun için e, bazen hiçbir sebep olmayabilir. Yani sebep nedir? Şöyle, ben yazmayı seviyorum. Yazmak benim için e, bir nefes gibidir. E, yazmak benim için bir ihtiyaçtır. Yazmadan edemiyorum. İnsan e, bu da bir sebeptir kendisi için. Yaz, yazmayı sevmek de bir sebeptir. Ben e, insanları gözleyebiliyorum. İnsanların gözlemleyerek onların hikayelerini e, yazmak istiyorum diye bu da bir sebeptir kıymetli dostlar. <clears throat> Bazıları için yazmak bir ihtiyaçtır. Yani nasıl yemek ihtiyacı duyuyorsa yazma ihtiyacı da duyar.
Bazı insanlar e, gece yatarken bile kalkıp bir şeyler yazma ihtiyacı duyar. İşte yazarlık böyle bir şey. Yazarlık geçici bir heves değildir. Yazarlık e, sürekli yazma ihtiyacı e, duymaktır. Gözlemleme ihtiyacı duymaktır. Fikirlerini kağıt, kağıda dökme ihtiyacı duymaktır. Yazar kaleme ve kağıda aşıktır. Onsuz yapamaz. Yazar nereye giderse gitsin cebinde bir kalem, bir defter kesinlikle bulundurur. Çünkü sürekli notlar eder. Not e, yazmaya e, çalışır, ihtiyaç duyar. Kıymetli dostlar, bakınız, e, bir yazar bir kafede dahi oturduğu zaman hemen defterini, kalemini çıkarır ve bir şeyler yazmaya çalışır. Bakın e, John Kidman Rowling, yani kısa ismiyle J K. Rowling, e, ünlü yazar, bu Harry Potter'ın yazarı, çok çileler çekti, çok acılar çekti, çok fakirlik çekti, parasızlık çekti. İşsizlik sigortasından yaşamaya çalıştı. Ee, evlendi, boşandı, küçük bir kızı oldu ve küçük kızıyla e, kirasını zor ödeyeceği bir eve taşındı. Ama sürekli yazma ihtiyacı duydu. Kızını kucağında tutarak bir kafelerde oturup yazı yazmaya başladı. Yazı yazıyor arkadaşlar. Yazıyı bırakmıyor. Ee, her şeyi terk etti ama yazmayı terk etmedi. İşte sonunda hiçbir kuruşu olmayan, ev kirasını dahi ödemeye gücü olmayan J K Rowling, e, koskoca dünyaca e, okunan Harry Potter'ın e, yazarı oldu. Harry Potter e, serisini yazdı arkadaşlar. Yani burada yazmak, yazmanın mekanı olmaz. Her yerde yazabilirsiniz. Evde yazabilirsiniz. E, kafelerde yazabilirsiniz. Parklarda yazabilirsiniz. Yazma ihtiyacı geldiği zaman, e, yazma dürtüsü geldiği zaman e, o anda oturup yazmak istersiniz kıymetli dostlar. Onun için e, ben işte evde oturacağım, odamda oturacağım, defter kalem hazır, burada yazacağım diye bir ka- kaide yoktur, bir kural yoktur. İstediğiniz yerde, istediğiniz mekanda e, yazabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, ben gerçekten belediye otobüsünde Eyüp'ten Osman Bey'e giderken, Şişli'ye giderken otobüste iki tane kitap yazdım.
Herkes telefonda oynarken, ne bileyim işte onu bunu ona buna bakarken ben defterimi kalemimi çıkarıp otobüste iki tane kitap yazdım arkadaşlar. Yani e, onun için diyorum ki yazmanın e, bir mekanı yoktur. Yazmak bir ihtiyaçtır. Yazmanın da bir sebepleri vardır. Az önce anlattığım gibi. Yazmak insanı hafifletir. Yazmak, bazı düşünürler şöyle der. Yazmak insanın ağırlığını atmasıdır. Hafiflemesidir. İçini dökmesidir. İçindekilerini karşısına anlatmasıdır. Bazı insanlar sözle anlatmayı sevmezler, utanırlar, çekinirler. Yazarak kendilerini daha başarılı görür. İşte J K Rowling de ilk yıllarda ilkokulda okurken içine kapanık bir kızdı. Ama kendini yazarak ifade edebiliyordu. İşte ee, dediğim gibi o koca eser ortaya çıktı ve dört yüz milyon kişi bu kitabı okudu. Harry Potter'ı okudu arkadaşlar. Ve şuna değinmek istiyorum. Harry Potter'ı e, yazarken J K Rowling on iki yayın evine gönderdi ve on iki yayın evi bu kitabı yazmayı reddetti. Kabul etmedi. Bu kitaba bir sürü saçmalık dedi. Ben şunu anlatmak istiyorum burada kıymetli dostlar. <clears throat> Siz de bir kitap yazar ve yayın evlerine gönderdiğinizde yayın evlerinden red geldiği zaman biz bunu basamayız, bu saçmalık, ee, böyle bir kitap olmaz diyen yayın evleri olabilir kıymetli dostlar. Yani e, bu sadece sizin başınıza gelen bir durum değildir. Bir olay değildir. İnanın dünyaca ünlü birçok yazarın başına gelen olaydır bu. Bu sizin şevkinizi, azminizi, cesaretinizi, özgüveninizi kırmasın, yok etmesin. Karamsarlığa kapıl, kapılmayın değerli arkadaşlar. İşte J K Rowling gibi dünyaca tanınmış Harry Potter serisini e, yazan yazar başta bir hayal kırıklığı yaşadı. Ama yılmadı. E, Cesaretini kaybetmedi. Şevki kırılmadı. Bir sürü on iki yayın evi bu kitabı yazmayı reddetmişti. Yani siz de kitaplarınızı yayın evine gönderip red cevabı gelince sakın azminizi kaybetmeyin. Yazmaya devam edin kıymetli dostlar. Onun için e, yazmak geçici bir heves değildir. Bazı insanlar işte e, çocukluk yıllarında, okul yıllarında yazar ve sonra bırakır. Bu yazarlık değildir. Yazarlık kırk yaşına, elli yaşına, yetmiş yaşına geldiğiniz halde dahi yazma ihtiyacı duyabiliyorsanız yazarsınız kıymetli dostlar. Onun için e, <clears throat> yazmayı sürekli e, bir e, sanat haline, <clears throat> bir meslek haline, bir ihtiyaç haline getirenler her zaman e, sonuca gitmişlerdir kıymetli dostlar. Siz de her zaman yazın ve göreceksiniz. Şimdi olmasa gelecekte kitaplarınızın bir değeri olacaktır. Sizi takip edenler olacaktır. Kitaplarınızı okuyanlar elbette olacaktır kıymetli dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.